Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa oynayacağız ve tabii ki yanımda The ekip var. Ekip lojistik. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Olumsuz misafir geldi abi.
<laughs> Şanslı çıldırdı. Şanslı da size hoş geldin diyor arkadaşlar.
Şanslı.
<laughs>
<laughs>
Ya yalnız tam zamanındaydı ya. Beyler ne yapıyorsunuz?
Evet, denk geldi abi, güzel oldu.
Nasılsınız ya? Nasıl gidiyor?
Sağ ol abi, sen nasılsın, iyi misin?
İyidir ya. Ne olsun? Arkadaşlar bugün manyak, dehşet ötesi, harikulade bir Honda moduyla olaya gireceğiz. Böyle farklı bir haritadayız. Çok güzel bir harita. Kesinlikle birazdan göreceksiniz. O zaman ufaktan biz gazlamaya başlayalım beyler.
Hadi abi. Tamam abi.
Hadi bakalım.
Aynen abi, devam edelim.
Abi yapıştırıyorum o zaman. Hadi bakalım.
Aracın sesi, kendisi, süspansiyonu ve sana denk gelen rengi şahane abi, çok şanslısın.
Mükemmel abi. Kesinlikle. Arkadaşlar bu arada modun yapımcısı ekip lojistik. Yanlış olmasın yani. Sıkıntı yok. Beyler harikulade olmuş ya. Harbiden süper görünüyor.
Sağ ol abi.
Ve biz de süper bir haritada arkadaşlar. Biraz böyle ufaktan şekil şukul hareketler yapacağız. Atakan Reis, Hüseyin Reis hepsi önde. Zorba, ne haber koçum?
<laughs>
Oo.
<laughs> Kazaların adamı.
Alırım bir makas. <laughs>
Alırım tamponu abi.
<laughs> Vay. Arkadaşlar süper bir olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Hop.
Aman.
Aman aman.
Orası keskin abi.
La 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 la. La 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 la.
Aman aman aman.
Abi. Abi son anda. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam beyler. <laughs>
Selim abi lastikleri ısıtıyor beyler, çaktırmayın.
Aynen aynen. Lastik istiyoruz ya. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Oo.
Abi.
Oo abi süpersin Selim abi.
Çok deli geçerim oradan.
Süper.
<laughs> Çok deli geçerim.
Abi bakar mısın? Bastı gitti Selim abi.
Yavaş abi.
Aynen. O bir dakika, burası da
Yavaş abi.
Abi.
sıkıntı.
Abi ilerisi sıkıntılı.
Burası da sıkıntı. Burası da sıkıntı. Tamam neyse.
Güzel. Aman.
Problem yok. <laughs> Evet arkadaşlar bugün çarpışan arabalar oynuyoruz.
Ay, ay.
<laughs> Abi süper ya. Harita yalnız efsane beyler.
Öyle abi, yani görsel olarak çok güzel bir görünüşü var.
Aynen aynen. Mükemmel görünüyor. Bu arada Emre'cim sen güzel bir sürpriz vereceksin arkadaşlar anladığım kadarıyla. <laughs>
Evet abi, e, arkadaşlar Assetto Corsa'da çok yakında otobüs konvoyu geliyor. E, otobüsü modluyoruz, bitmek üzere.
Aynen.
Süper olacak, şahane olacak. Çok heyecanla biz de bekliyoruz bitmesini. E, çalışmalar devam ediyor. Abi harika olacak ya.
Aynen. Bir sonraki bölümde arkadaşlar otobüsle direkt konvoy yapacağız. Muhteşem olacak. Yani zaten bu adamlar bu işi biliyorlar. Şu an modlardan gördüğünüz kadarıyla.
Sağ ol abi.
Yani süper. Otobüs modunun da harikulade olacağına eminim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar otobüsle, ekip lojistikle birlikte konvoy yapacağız. Bu arada ekip lojistiği halen tanımayan arkadaşlar varsa aramızda sağ üstteki karttan mutlaka Emre Bozkurt kanalını takip etsin. Bu adamlar süper iş yapıyorlar abi. Kesinlikle.
Sağ ol abi.
Ve bizi de çok sevdiler aslında Emre.
Evet abi.
Yani e, güzel bir birliktelik oldu arkadaşlar.
Çok sevdiler.
E, bayağı da beğendiniz. Böyle simülasyon damarlarınızı hoplatmaya geldik. Çok güzel şeyler yapacağız. Bundan sonra birlikteyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hop. Niş. Hayırdır?
<laughs> O nasıl geliyor hemen var ya, sen geçtin.
<laughs> Aynen.
Evet evet evet.
Hop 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 hop.
E, ekstra tu- ekstra turbo var Selim abi, abi de galiba.
Tamam. Abi ekstra bana özel arkadaşlar.
Abi geldik en güzel yere ya.
Vitek abi burası süper ya.
Evet burası çok iyi abi işte.
Ben sizin videoda da görmüştüm burayı.
Sağda ve soldaki Evet abi, sağda ve soldaki su birikintileri bile ge- geçtiğin zaman aracı etkiliyor abi, etkileşim var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Assetto Corsa arkadaşlar harbiden sürüş bakımından çok zor bir oyun normalde. Yani araç ya zor değil, gerçekçi diyelim. Yani e, diğer araç simülasyonlarına göre arkadaşlar bayağı gerçekçi.
Evet gerçekçi abi.
O yüzden e, adamlar ip gibi gidiyorlar, görüyorsunuz. Yani hiç sıkıntı yok. Biz ufakta böyle şey yapıyoruz ama artık aynen öyle abi.
Konvoy bizim işimiz abi.
Kesinlikle öyle. Harbiden öyle ama sizin işiniz abi.
<laughs>
Yani
Abi bu oyunu beş saat oynuyoruz, sıkılmıyoruz.
ya abi sıkılacak gibi değil ki. Şuna baksana ya, muhteşem ya. Ya özellikle böyle konvoy falan yapmak harika gidiyor. Emre Bey yanlıyorsunuz.
Biraz oluyor abi ara sıra.
<laughs> Ne yapıyorsunuz Emre Bey? Alın bunu, alın bunu, dışarı alın.
<laughs>
<laughs> Abi çok iyi ya. Yalnız buralar muhteşemmiş. Evet, biri taklaya geldi. <laughs>
Tekeri suya kaptırmış abi o.
Değil mi?
Aynen.
<laughs>
İki teker Hüseyin.
Direkt atıyor.
<laughs>
Atakan önden çekiş bu, yanlayabilecek misin?
Abi bana arkadan itiş verin ya. Bunun olmuyor.
Değil mi?
Evet, şu an yabancı hissediyorum kendimi.
<laughs>
Birazdan yapıştıracağımız bir yer var abi. Şu bir iki virajı daha geçelim. Oraya geleceğiz abi.
Hı hı.
Bir T açarız o zaman bağırtıra bağırtıra.
Abi çok güzel arkadaşlar, aynen Emre'nin dediği gibi haritada çok güzel bir yer var. Orada direkt yapıştırma yeri yani. Herhalde bir iki yüz altmışı görürüz gibi geliyor ona.
iki yüz kesin de abi, altmışını pek bilmiyorum.
Alt-, altmışı sende kalsın diyorsun ha.
Garantisini vermiyor. <laughs> Geldik abi.
Evet. Ee,
Evet. Aç abi viteye
Oo.
tüplerini açın, yapıştırın.
yapıştır abi.
Abi kestir işi, ver gazı. Hadi beyler kapışıyoruz. Herkes bassın.
Yapıştır abi. Yapıştır abi.
Herkes bassın abi.
Allah.
Abi çok deli olaya gireceğim. Çok deli olaya gireceğim.
Yapıştır abi. Abi geçiyor abi.
Çok deli olaya gireceğim.
Abi. <laughs>
Abi aracı aracı ooo Atakan Reis, yol verelim kardeş.
Ama
Sıkıntı yok.
Alev çıkartıyor.
yetişemiyorum ki abi.
Abi
Abi süper.
<laughs>
hakikaten turbo takmışsınız o arabaya. <laughs> Evet.
Harbiden çok iyi kullanıyor.
Arkadaşlar şu an aynen yavaşlayalım.
Yavaşlayalım abi.
Arabanın kontrolünü kaybediyorum beyler, biliyor musunuz? Yani şey
Abi herhalde hızlanınca rüzgarın etkisi de olabilir oyunda. Tam bilmiyorum ama.
aynen aynen yani baya baya böyle bir şey oluyor yani, sanki havada uçuyormuşum gibi geliyor bana. Ha, gerçekte olduğu gibi. Hop. Abi adam basıyor ya. Yalnız mod harika beyler ya.
Sağ ol abi.
Mod harika arkadaşlar. Süper olmuş.
Vallahi iyi gazladık abi ya.
Abi çok deli gazları, sıkıntı yok.
Gerildim şöyle.
Hoppa. Lan lan.
Allah eşek oldu.
Oh, oh.
Gittim hocam.
<laughs>
Abi lan evet, son anda kurtardım.
Abi seni takdir ediyorum. Ben yetişirken zorlanıyorum sana. Ciddi bak.
<laughs> Abi ciddi misiniz ya?
Tüm samimiyetimle söylüyorum bunu.
Oğlum bak sakın.
Ciddiyim abi. Ciddiyim abi.
A- adam taklaya geldi. O ya tamponda toz vardı e,
Abi ben, evet.
<laughs> Onu al.
Atakan kardeş.
Aldım evet, sağ ol abi.
<laughs> Bezle geçtim abi. Elimde bezle hemen.
O ağırlık yapıyordu, araba yolda saçma gidiyordu.
<laughs> Abi valla ben e, şöyle bir beş altı bölüm oynadıktan sonra biraz kapacağım gibi görünüyor beyler.
Evet abi zaten kaptın sayılır yani neredeyse.
<laughs> Arkadaşlar çok zevkli ya.
Beyler şu anda Selim abi ekibe fark attı. Başka da bir şey demiyorum yani.
<laughs> Abi dur, adamları gaza getirme, gözünü seveyim ya.
Adam tek başına gidiyor.
Ondan sonra taklaya getirecekler beni burada. Arkadaşlar şuradan döneceğim, şuradan döneceğim, şuradan döneceğim.
Pansiyonu kestim mi az önce abi şöyle bir aşağı inince?
Aynen.
Nasıl yaylandı araç?
Aynen abi, çok güzel yaylanıyor ya. Yani ya bu bu dinamikler harika ya. Harbiden harika yani.
Evet abi.
Ya mod da çok güzel olmuş ya Emre'cim. Vallahi ellerinize sağlık ya.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz abi.
Muhteşem görünüyor.
<laughs> Selim abi tek başına gidiyor.
Değil mi?
Yakalayın.
Abi geçemiyorum ki abi. Ciddi ciddi geçemiyorum ya. Baksana yapıştırdı gidiyor.
Selim abi madar etti bizi ya.
Aha, estağfurullah kardeşim ya.
Ciddi öyle yani.
Olur böyle şey.
<laughs>
Abi biz bu
Yok abi.
Arkadaşlar bakmayın siz bunlara.
yol...
Yol veriyorlar bana. <laughs>
Yok abi vallahi vermiyoruz ya.
Abi biz bu yolda yirmi tur attık yani.
Ah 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 ah. Taklaya geleceğiz.
Abi Emre seni çekemedi, bilerek vurdu.
Nazar abi.
Taklaya. <laughs> Ya Emre Bey ne yapıyorsunuz siz?
Ya, ya, yan yanayız abi.
<laughs> Abi abi tamam tamam tamam.
Yanındayım abi. Gel, sıkıntı yok herhalde. Bakayım be abi.
Oğlum gaza bas.
Sağlam abi. Sağlam abi.
Tamam.
Sağlam.
Tamam sıkıntı yok.
Sağdan devam edelim.
Aynen şöyle yola çıkalım abi ufaktan.
Sağlı sağlı abi.
Bu arada tünel var galiba değil mi karşıda?
Sağdan abi.
Evet tünel var abi.
Evet abi.
Abi tünellerle ilgili çok iyi anılarım yok. Ya biraz böyle bende klostrofobi var beyler.
Tünele girdiğim zaman böyle kapalı mekan falan geriliyorum yani.
Doğrudur abi. Tavana bakarsan giderken abi, e, tünelde tavana bak, pek etkilemiyor.
O zaman bir an önce geçelim abi, bas.
Aynen. Aynen abi bakalım.
Ve tüneldeyken aracın sesi de çok güzel.
Aynen şu an giriyoruz arkadaşlar bakın.
Dışarıdan dinleyebilirsin abi bu aradayken.
Abi süper ya.
Sesler çok güzel.
Aynen şu an duyuyorum zaten.
Bir de çok hızlanınca da kontrol de kayboluyor.
Aynen ya. Abi ben şöyle makasa girerim ama burası biraz sıkıntı. Aa, aa, lan, lan, lan sakın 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 sakın.
Evet.
Abi en berbat dönüş burasıydı değil mi? <laughs>
Evet abi.
Kendi üstünde ayağa kalktım.
Abi şöyle dönüyorum. Şöyle dönüyorum.
Çok güzel abi, evet.
Tamam. Şöyle arkadaşlar. Heh, tamam. Okey. Beyler yapıştıralım. Herhalde siz hiç kaza yapmadınız abi bu kadar. Yani
Yok abi, yapmıyoruz biz. <laughs>
<laughs> arkadaşlar ya taklacıyla oyun oynamanın zararları.
Oo, makasa gel.
Oo. Oo, oo, oo. Taklaya geldim. Taklaya geldim. Abi gözünü seveyim. Bayağı bir ya burası bayağı sıkıntıymış ama ya.
Az kaldı çıkıyoruz abi tünelden şimdi.
Aynen harbiden sıkıntıymış arkadaşlar. Şöyle bir ara gaz verelim abi.
Bütün tüneli geri geri gittik abi.
Şöyle bir gireceğim abi.
Egzozundan alev atıyorsun abi.
Abi süper ya. Ya mod harika zaten. Ya bu sesler mesler muhteşem yani.
Oh evet, çok güzel.
Oo, Atakan Reis çok deli bir çıkış yaptınız.
Bekliyorum abi. Burada da
<laughs>
sağdan
Abi
Biraz viraj var.
geçecektim de kapandı.
aynen biraz sıkıntı burası.
Vay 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 vay.
Asfalt da tırtıklı burada ha.
Hmm, aynen. Aslında tırtıklı olması daha iyi. Çok fazla kaymaz. <laughs>
Aynen.
Evet abi. Onu şey için yapıyor diyorlar abi. Bilgin var mı? Kimisi sürücülerin uykusu geçsin diye, kimisi işte hani buzlanma olmasın diye falan diyor ama Atakan abi senin bilgin var mı veya Selim abi?
Abi genelde buzlanma olmasın diye ben düşünüyorum ama tabii ki şey de olabilir.
Hı hı.
Senin dediğin de mantıklı ama. Çünkü uzun
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim.
yolda saatler saatleri kovalıyor.
Hı hı.
Yani
Aynen.
o biraz kendine getiriyor insanı.
Evet abi.
Bir de abi virajlara e, virajlara yapılanlar, o tıklı virajlara yapılanlar arabaya daha rahat girmesini sağlıyor. Hani yola
Selim
Aynen yani.
tutunaraktan daha iyi.
abi, Selim abi geliyor.
Selim abi
Aynen.
O o.
action'a giriyor. E, Selim abi geçin abi Selim abi.
Hoppa!
Oba!
Tünele.
<laughs>
<laughs> Alırım anahtarınızı. <laughs> Çok iyi be. Çok iyi ya. Hop hop hop.
Evet arkadaşlar, Selim abi vitek açıyor.
Allah duramadım.
Aman.
Oh, oh, anam.
Aman aman.
Oha!
Atakan abi.
Oha! Herkes... <laughs> Arkadaşlar çok fena.
Evet.
Sağlam abi, sağlam.
Oh.
Taklacı olup da takla, takla atmamak
<laughs>
Sağlam abi.
olur mu lütfen? <laughs>
Çok iyi ya. Arkadaşlar şu an tarihin en taklalı ekip lojistik videosunu izliyorsunuz. Ya göremezsiniz başka yerde.
Aynen vallahi.
Başka yerde göremezsiniz bunu. <laughs>
Selim abi gitti mi? Arkada mı kaldı?
Yok yok, geliyorum
Arkada kaldı
Yok, burada benim
abi.
abi.
yanımda.
Geliyorum.
Ha tamam.
Devam edelim.
Tamam abi.
Arkada.
Devam. Devam. Bu arada Discord'dan biri beni arıyor galiba. <laughs> Neyse bakamayacağım şu an.
Doğrudur abi.
Kesin Sinan arıyordur. Sinan işim var kardeşim, kusura bakma ya.
<laughs>
<laughs>
Adam makas atıyor.
Baba
Aynen.
Aa,
Oo, bak bu iyiydi.
Oo. <laughs>
Bu iyiydi. Bu, bu iyiydi abi.
şahane.
Bu iyiydi. Bu iyiydi. Bayağı iyiydi. Ben zorbaya yaklaşmaktan tırsıyorum yalnız ha.
<laughs>
Arkadaşlar ikidir beni uçuruyor.
Buyur abi gel.
Ya açıkçası e, biz videodan önce oynadık.
Abi.
Yani bu haritayı. Zorba iki kez takla attırdı abi bana. Öyle diyeyim ben size. O yüzden tırsıyorum adama yaklaşırken. <laughs> Hop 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 hoppa.
Orası haritanın yapım
Hoppa.
A
aşamasındaki kısım abi.
Abi suya girdim.
<laughs>
Ha
Abi
Orayı daha
Allah'tan
o gölet.
yapıyoruz.
Allah'tan su dinamiği yok abi. Allah'tan yani. Yoksa a lan
Yok mu abi?
Sıkıntı yok abi.
<laughs> neyse kapı parasını öderim ya. Dur bakayım. <laughs> Adamın kapıyı götürdük.
Masraflar benden abi.
Aynen ya.
Abi bizim Ahmet Usta da yaptırır, sıkıntı yok.
Aynen, Ahmet Usta'nın bayağı iki yıllık işi var galiba abi geçenki kazadan sonra.
<laughs>
<laughs> Bizim Ahmet Usta getirin yeter ki diyor. Sıkıntı yok yani.
Aynen.
Ahmet Usta üçüncü plazayı dikecek yani bizim sayemizde. Adama deli para kazandıracağız.
Abi dikiz aynasında araçlar çok sinirli görünüyor değil mi? Böyle şekil görünüyor.
Aynen. Aynen muhteşem görünüyor. Adam bak selektörü çakıyor abi. Adam selektörü çakıyor. Abi muhteşem ya. Muhteşem. Bazı arkadaşlar bana şey demişler. E, abi biraz da dışarıdan kullan falan diye ama e, arkadaşlar o konuda ben Emre ile aynı kafadayım. Yani kokpitten kullanmak çok daha gerçekçi oluyor.
Evet abi.
E, çok daha iyi oluyor. Ancak bu bölümde aynaları falan açtık. Yani dışarıyı falan tam anlamıyla görebileceksiniz. Emre'cim geç kardeşim.
Sağ ol abi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Atakan değil. Oo.
Adam makas at.
Oo.
Oo, daha da devam ediyor.
Abi çok iyi. Çok iyi. Adama bakar mısın ya? Abi muhteşemdi yalnız, biliyor musun?
Evet abi harikaydı. Ben de aynadan gördüm.
Kovalaşmayı seviyoruz abi.
Abi çok iyiydi ya.
Action.
Bir ara gerçek yaşamda da yapalım ya bunu.
Abi onu şey yapmıyoruz. <laughs>
<laughs> E tabi trafiğe kapalı.
Trafiğe kapalı bir alanda.
Mesela şeyde olabilir. Ee, İstanbul Park'ta olabilir mesela.
İstanbul Park.
Evet oraya girilebiliyormuş galiba değil mi abi? Normal araçlarla.
Tabi tabi girilebiliyor abi. Girilebiliyor.
Hatta e, benim mesela arkadaşlar var, bu araba inceleyen kanallar var. Otopark nokta com belki bilirsiniz.
Evet biliyoruz abi. Evet tabii tabii.
E, onlar da çok yakın tanıdığım benim aslında. Sinanlar, Antlar, çok severim kendilerini.
Hı hı. Evet.
E, aslında onlara bir söyleyip bir ara ekipçe buluşup, yani tabii böyle uçmadan e, bir şeyler yapabiliriz beyler.
Şöyle uçmadan.
Olabilir abi.
<laughs>
Neden olmasın?
Abi ben her türlü gelirim.
Vallahi bize uyar.
Vallahi ciddiyim bakın, yani laf olsun diye demiyorum. Ciddi ciddi böyle ekipçe buluşup orada abi.
Vallahi abi en çok istediğim bir şey yani.
Araçlar da var.
Vallahi bizim isteyip de yapamadığımızı galiba sen yaptıracaksın bize abi.
Atlar geliriz abi direkt.
<laughs>
Abi kesinlikle o zaman e, ben en kısa zamanda ayarlıyorum beyler, ona göre.
Olur abi.
Olur abi.
Abi bana uyar.
Çok güzel olur. Araçlar da var orada hatta. Şey yapabiliyorsunuz yani, kapışma falan olabiliyor.
Tofaş'ı alırım abi. <laughs>
Tofaş alırım.
<laughs>
Yalnız orada böyle taklaya gelirsek sıkıntı büyük abi.
Abi yok, e, gerçek yaşamda bayağı dikkatli olacağımıza emin olabilirsin yani.
Tabii canım.
<laughs> Araçlar kendi araçlarımız olacağı için.
Yani böyle
<laughs>
böyle risklere girmeye gerek yok yani.
E, yok yok ama güzel bir etkinlik olabilir bence. Yapalım abi bunu. Vallahi yapalım ya.
Olur abi olur.
Ciddiyim yani.
Yine ön öndesin abi öyle konuşurken çaktırmadan.
Abi <laughs>
<laughs>
Ben çaktırmadan geçmeye çalışıyorum.
arada ben sizi lafa tuttum. Çaktırmadan geçtim yani.
Ama yetişemiyorum.
Abi şu aradan. Aa, lan çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Aman. Aman. Atakan bana mı çarptın, bariyere mi?
Aman aman aman.
Bariyeri abi.
Hop.
Bariyere mi? Abi orası bayağı sıkıntıymış.
Emre'cim tuttum seni canım benim.
Sana, sana çarpar mıyım abi?
Teşekkür ederim.
Taş olurum.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Yok acaba ben mi kazaya sebebiyet verdim diyecektim de.
Yok abi.
Vermemişim demek ki. Şansı da öyle diyor. <laughs> Hop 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 hop. Lan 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 lan. Abi. Taklaya geldik.
Bugün iyi bayağı piknik yaptık ya.
Aynen ya.
Güzel güzel.
Bugün bugün bayağı piknik yaptık.
Haritanın yapım aşamasındaki yerler oralar. Yanlış anlamayın.
Onları göstermeyelim bize.
Değil mi? <laughs> Onları da gösteririm arkadaşlar. Çimen dokuları gayet güzel görünüyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hemen çevir kazıyı almasın abi. Hoppa. Abi burası bayağı keskinmiş.
Öyle abi. Senin aracın dinamikleri süper oldu. Dönerken böyle aracın çok tatlı yaptı abi.
Değil mi? Ya araçlar çok fena yatıyor zaten dönüşte arkadaşlar. Bakın karşıda görüyorsunuz.
Evet.
Ya ve onu hissediyorsun abi. Öyle de bir durum var yani.
Hı hı.
Ya,
Virajlarda da önde böyle birkaç tane araba dönüyor ya abi. Çok tatlı bir görüntü alıyoruz o zaman. Çok güzel bir görüntü oluyor.
aynen aynen. <laughs> Abi
<laughs>
Abi ben masayı
süper ya.
Çok normal.
tutuyorum ya.
Süper ya. Dur bakalım. Evet şöyle güzel bir dönüş alacağım.
Çok tatlı.
Bu arada önden çekiş
Evet abi.
bayağı fark ediyor ya. Yani Şahin'e göre şey, Tofaş'a göre bayağı fark ediyor.
Evet evet. Doğru abi.
Aynen. Sen yavaş.
Ö, lan. O, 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 o.
<laughs>
Abi son anda.
Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Abo.
Eyvallah kardeş, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar dağ dokuları da bayağı güzel. Ee, <laughs> araba güzel taklatıyor.
Bayağı güzel.
<laughs> Abi beni şeye attı,
Ya.
Pite geçelim abi.
piste attı.
Pite geçelim.
Aynen.
Geldik abi.
Abi şöyle bir de tersten gidelim mi biraz? Şöyle iki üç
Olur abi.
Tamam.
dakika bir, en azından oraları da gösterelim.
Tamam abi.
Şöyle tersten bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Olur abi.
Ha buralar daha çok böyle ormanlık alan galiba.
Buraların görselleri de daha güzel abi. Bitki örtüsü falan değişik biraz.
Aynen buraları da aynen arkadaşlar buraları da görsünler en azından. Arkadaşlar bundan böyle ekip lojistikle birlikteyiz. Yani çok güzel oldu. Çok da beğendiniz zaten. Simülasyon damarınıza harbiden basmaya geldik. Çok güzel içerikler çıkaracağız. Bir sonraki bölümde aynen aynen <laughs> görüyorum.
Abi dönüş var.
Oha burası bayağı dönüşmüş lan, doğru. Bir dakika.
Bayağı dönüş abi, onun için söyledim.
Abi.
Ha aynen aynen. Abi yoksa ben cumburlop gidecektim ya. <laughs> Doğru.
<laughs>
Bildiğin o ya orası.
Evet abi.
Aynen.
Sıkıntı. Arkadaşlar dediğim gibi ekip lojistikle birlikte çok güzel modlar, çok güzel oynanışlar gelecek.
Yani Hüseyin öyle bir şey olacağı belliydi.
<laughs> Taklaya geldi biri.
Evet abi.
Bir sonraki bölümlerde daha heyecanlı olacağız abi.
Tabii tabii. Sonraki bölümlerde arkadaşlar farklı farklı olaya giriyoruz. Otobüs moduyla devam edeceğiz.
Aynen.
E T S oynanış videolarımız gelecek.
Evet abi.
Dediğim gibi ekip lojistiği mutlaka takip ediyorsunuz. Sağ üst tarafta kartı var. Ben yorum kısmına da kanallarının linkini atacağım. Bu adamları takip edin abi.
Tozunu aldım abi.
Her video söyleyeceğim bunu yani. Bunu her video söyleyeceğim çünkü kesinlikle takip edilmesi gereken ender kanallardan, nadir kanallardan.
Sağ ol abi.
YouTube'da zaten Emre Bozkurt yazarsanız direkt kanala gidersiniz. Çok güzel içerikleri var. Ee, biz de güzel bir böyle e, dostluk ortamı oluşturduk. Zaten çok öncesinden tanışıyoruz ama video çekmek daha yeni yeni nasip oldu. Bundan sonra devam arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Aynen abi.
Abi buralar da yalnız bayağı sıkıntıymış ya.
Ama Antalya virajlarına benziyor abi.
Çok tatlı virajlar abi.
Aynen ya, sanki Toros çıkıyor.
Aynen aynen değil mi? <laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Abi çok iyi ya. Harika. A aman aman.
Aman abi. <laughs>
Abi, arkadaşlar aracı kontrol etmek harbiden zor. Çok zor yani.
Korkma, sakin ol.
Hoppa. Şöyle geçeceğim abi. Şöyle geçeceğim.
İş.
Ben seni Selim abi sandım. <laughs>
Vallahi.
Değil değil.
O var abi.
Aman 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 aman. Abi. Lan taklaya geldim. Abi.
Aman aman yavaş.
Aman beyler.
<laughs> Meksika dalgası gibi herkes duruyor.
E, trafik. <laughs> Trafik sıkıştı.
Harbiden ya.
Trafik sıkıştı burada. Şöyle bir dönelim bakalım. Biz haritanın bu arada kaçta kaçını oynadık beyler? Yani ilk kaza yapana kadar ne kadar gitti?
Üçte ikisi. Üçte ikisi falan abi.
Üçte ikisi. Hmm, üçte ikisi. Baya baya bitirmişiz yani.
Bayağı bitirdim.
Evet abi.
Tabii tabii.
Evet. E, o zaman arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Biz böyle yanlamaya, gazlamaya devam edeceğiz.
Olur abi.
Farklı modlarla geleceğiz arkadaşlar karşınıza. Bir sonraki mod Emre'nin de sürprizini verdiği gibi şey olacak. Otobüs modu olacak. Otobüslerle konvoy yapacağız. O daha da dehşet olabilir. Yani güzel böyle yanlama falan olmayacak belki ama böyle ciddi ciddi otobüs konvoyunu göreceksiniz arkadaşlar.
Evet abi.
Dediğim gibi Emre Bozkurt, ekip lojistik, sağ üst tarafta kartı var. Kanallarını mutlaka takip edin. Yorum kısmına da linkini bırakacağım. Ee, bu tarz içeriklerin gelmesini daha çok istiyorsanız arkadaşlar da videoyu beğenebilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.